Arkadaşlar merhaba. Bugün fiil artı 게 되다 dil bilgisi kuralını işleyeceğiz. Fiil artı 게 되다 daha önce görmüş olabilirsiniz. Zarf yapan bir ek olmakla beraber bu dil bilgisi kuralı bir şeyin nasıl olduğunu, nasıl meydana geldiğini, bir kimsenin yaptığı fiilin nasıl o fiili yaptığını, yaptığıyla ilgili fiili açıklar, yani durumu açıklar. Çoğunlukla karşımıza ya şansından ötürü ya da kaderinden dolayı ya da atıyorum bir sebepten ötürü, mutlaka bir sebebi vardır yani. Öyle olmasının, o olayı yapmasının ya da bir şeyin bu şekilde olmasının bir sebebini gösteriyor. 게 되다'yı kullandığımız zaman zarf yapan fiil, fiilimizi zarf yapıyor. Tabloyu inceleyecek olursak kural 1, fiil artı 게 되다. Durum eğer fiilin sonundaki harfimiz sesli ile biterse, örneğin gada, gada olursa gage döda şeklinde ekleniyor. Ge döda, gage döda. Da'yı düşürüyoruz, gage döda şeklinde oluyor. Kural 2, fiil artı 게 되다 yine. Eğer fiilin sonundaki harfimiz sessiz de biterse batta bakıyoruz D, Da'yı düşürdük, D'miz var. Bat ge döda şeklinde oluyor. Burayı anladıysak cümle örneklerine geçeceğim. Cümle örneklerinde mesela A kişisi demiş ki 한국에는 어떻게 오게 되었어요? Kore'ye nasıl geldiniz? Ne sebep oldu anlamı var burada. B kişisi de diyor ki 여자친구가 한국에 살아서 오게 되었어요. Kız arkadaşım Kore'de yaşadığı için geldim. Diğer örnekler 드디어 지은 씨를 만나게 되었어요. Sonunda Jiın'la görüşebildik. Bunun sonuna işte 시간이 맞아서, 시간이 맞췄으니까 만났어 gibi şeyler koyabiliriz. Zamanımız uydu vesaire gibi. Bir diğeri 처음에는 김치가 싫었지만 이제 좋아하게 되었어요. Başlarda kimçiden nefret ediyordum, sevmiyordum ama artık sevmeye başladım. Yani artık seviyorum. 이제 좋아하게. O sevme durumu meydana geldi. 나 다쳐서 수술하게 됐어. Yaralandığım için ameliyat oldum. Sebep sonuç ilişkisi vardı burada. 나 다쳐서 수술하게 됐어 şeklinde. Bunun kullanımı bu kadardır. Teşekkür ederim.